Selam hamsiler. Bugün İçiniDök serimizin 2. bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Daha önce ilk bölümde Criminal Case ve Criminal Case'in bazı gerizekalı fanlarından bahsetmiştim. Cidden gerizekalılar. <laughs> Her neyse başlayalım. Evden taşınırken neler oldu ondan bahsedeceğim. Eşyalarımız neden kırıldı? Neden böyle şeyler oldu? Ulan şu tepemdeki saat bile kırıldı. Saat, saat. Şu an camı bile yok. İçerideki saatimiz de kırıldı. Ben de bunu yeni almıştım. Saatim değil de millet, en çok buzdolabıma üzülüyorum. Anlatayım. Şimdi biz millet bu evi 5 Ekim'de bulduk. 2020 5 Ekim. 18'ine de buraya taşınmaya başladık. 3 kere araba gitti geldi. Yani 3 kere de taşınabildik bu eve. Araba küçüktü biraz. Abi eşyaları indirdiler işte geri zekalılar. Taşıyan nakliyeci geri zekalılar. İşin saçma yönü benden yardım istiyor bu salaklar. Ben de yardım ediyorum. Zaten evi toplayan, derleyen yine benim. Yerleştiren de benim. Biliyorsunuz annem yapamıyor böyle işleri. Annem hasta. Neyse bu gerizekalılar taşıyorlar evi. Her şeyi de o kadar güzel kolilemişim ki. Yani böyle kırılmayacak bir şekilde yapmışım. Üstüne de yazmışım kırılır diye. Bu salaklar arkadaşlar. 3. katta oturuyorduk ya biz diğer evde. Atma ataylar eşyaları. Taşındığım en, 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 en berbat ev şekliydi. En kötüsüydü bence bu. Bu kadar zarar uğradığımızı ben hiç hatırlamıyorum. <clears throat> Yeni aldığım buzdolabım millet daha 2 senelik buzdolabım. Daha bir yıl daha garantisi mi ne var? 1,5 yıl mı ne? Yok. Bir yıl daha garantisi var aynen. Bu buzdolabından önceki buzdolabımız gaz kaçağı olmuştu. O bayağı eskiydi. Onu attık, bunu aldık. Bu da hayır etmedi bize. Halbuki helal paraydı. Dolabı millet, şimdi o evin merdivenleri, apartman merdivenleri böyle. Minicik. Yani oradan insan bile zor geçiyor. Biz bunu bu eve çıkarırken böyle dikelemesine çıkarmıştık. İnerken de öyle inmesi gerekiyor. Bu salaklar bunu beceremediler. İn çık, in çık, in çık, in çık. Dolabı bir türlü indiremediler. En sonunda 3. kere buraya geleceğimiz sırada en son dolabı bıraktılar. Dolabın anasını hallettiler zaten. Dolap gitti. Dolabımız pert. Çizilmesi bir yandan, motorundan garip sesler geliyor. Bir de bu No Frost dolapların buz kırma özelliği vardı. Bu buz kırma özelliği de gitti mi bundan? Önceden böyle tak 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 diye buz kırardı, böyle ev inlerdi. Öyle bir şekilde kırıyordu, sesliydi. Şimdi yaptığı şey tık tık. Tık Tık, bu kadar. Bir de arkasından motorundan garip sesler geliyor. Böyle sanki vidası mı ne bir yerine böyle vida sesi geliyor böyle. Motor böyle çalışır da durmaya şey yapar ya o sırada. Böyle bir sessizliğe bürünür dolap. O sırada bir ses çıkarıyor. Neyse bu dolabın anasını hallettikten sonra benim bir tane giysi dolabım vardı. İçine Şükran'ı koymuştum. Şükran'ı biliyorsunuz, bebek vardı böyle pembe bir tane prenses. Ey gidi Şükran'ım. Biraz önceki videolara gidip <laughs> ağlayın. Şükran'ım. Şükran'ım artık yok. Şükran'ım gitti hamsiler. Şükran'ımız artık yok. Arabacının kızı varmış. Dedi ki bana bunu verebilir misin? Daha doğrusu dolap kırıldı. Giysi dolabım. Böyle küçük bir dolabım vardı. Ayakkabılıktı da ben onu giysi dolabı yapmıştım. Giysi dolabım olmadığı için artık o küçük dolabım da yok. O da kırıldı. Şükran da bunun içindeydi. Adam gördü bunu, dedi bunu bana verir misin falan. Annem de kıyamadı, verdi. <clears throat> Herif de kızına götürecekmiş. Şükranım gitti. Saatlerim kırıldı. Bulaşık makinesinin önü pert. İçine su dolmaya başladı taşındıktan sonra. Çamaşır makinemiz de gitti hamsiler. Uğradığım zarar var ya. O makinemiz zaten bozuktu. 2008'de almıştık onu ama biraz daha çalışırdı bence. Ses mes çıkarıyordu ama gene çalışıydı. Bu salaklar hepsini yediler. Bütün eşyaları yediler. Allah'tan televizyonun o cam ne diyorlar ona? Ünite mi diyorlar? He. Allah'tan o cam ünite gitmedi. O gitseydi var ya duz buz olmuştu. Üstü onun camdır. Bir ona bir şey olmadı şükür ki. Neyse. Şükranım öyle gitti. Bu salaklar bulaşık makinesi, çamaşır makinesini merdivenden aşağı nasıl indiriyorlar biliyor musunuz? Böyle tek tek. Ben böyle salaklık görmedim. Biz onu o eve çıkarırken o eşyaları adamlar böyle tek bir kişi bunu sırtına alıp çıkardı. Bu salaklar iki kişi indiremediler. Yuh artık. Böyle nakliyeci olmaz olsun. Ay neyse. Buzdolabını millet en son indirdik. Buzdolabını ne yaptılar biliyor musunuz? Şimdi güleceksiniz. <laughs> Komik ve acı bir durum. Bulaşık makinesiyle çamaşır makinesinin üstüne buzdolabını yatırdılar. Bu kadar saçmalığı ben hayatımda görmemiştim. Gerçekten o kadar kötüydü ki. O akşam da terden suyuma, üstten aşağı sip suyum. Sanki yağmurda ıslanmışım. Ben de taşıyorum, bir tek onlar değil. Ben de bir işin ucundan tutayım. Salakların halıları peki camdan aşağı atmasına ne demeli? <laughs> Camdan aşağı böyle yorganlık olur ya millet, içine yorganınızı koyarsınız böyle büyük hurç. Hurcu oradan aşağı attılar, patlattılar salaklar. Halıları attılar, halılara bir şey olmadı. Yatağa attılar, onu attılar, bunu attılar.
Daha atmadıkları bir ben kaldım camdan aşağı. Beni de atsalar tam olurdu herhalde. Çiçeklerimiz kırıldı. Buraya geldik geleli çiçeklerimiz de soldu. Çiçeklerimiz artık büyümüyor. Şükranım yok. Bulaşık makinesinin önü ezildi. Çamaşır makinem komple gitti. Çöpe artık hurda oldu. Yeni bir çamaşır makinesi aldık. Onu da artık 2023 yılında bitecek borcu. O da bize girdi. Buzdolabım zaten söylemek istemiyorum. 3 milyar 339 TL'lik buzdolabı hurda oldu. Ezildi, büzüldü, çizildi. Anası ağladı yani. Saatlerimiz kırıldı. Allah'tan yaptırdığımız resim çerçevelerine bir şey olmadı. Ona şükrediyorum. Bir de maskelerim. Benim bazama bir şey olmadı. Ama salaklar taşırken kirlettiler onları. Bazanın kenarları kirlendi. Sildim ama çıkmadı. Böyle işte hamsiler. Taşınırken böyle felaketler oldu. <clears throat> Buraya geldik. Gelmez olaydık. <laughs> Cidden buraya gelmez olaydık. Oradan taşınırken geri zekalı ev sahibiyle kızı geldi. <clears throat> Onların şimdi o evde çuvalları falan vardı. O evden onlar çıkmıştı. Çuvalları da orada bırakmışlar. Eşyalar varmış. Hususi eşyalarımız var onda. Neyse öyle diyorlardı. Gelmişler bakayla güya biz onların eşyalarını almışız. Neyse dedi ki eşyalarınız orada. Sizin malınızı biz çuluğunuzu çabutunuzu niye elleyelim? Neyse baktılar gittiler sonra. Daha doğrusu o sırada bu salaklar buzdolabını indirmeye çalışırken bunlar da kaldı bizim <laughs> yanımızda. İnemediler. Merdiven küçücük ya. İşte yarım saat o dolabı geri çıkarmaya uğraştılar. Çıkardılar, ondan sonra o salaklar gitti. O evden çıkma sebebimiz şeydi hamsiler. O ev güzeldi ama merdiveni çoktu. Bir de ev akıtıyordu çatıyı. Bir kere yaptırdı güya çatıyı herif. Halbuki yaptırmadı. Çıktı oraya 2 dakika durdu. Kapattı oraya bir tahtayla mı neyle kapattıysa. Ondan sonra indi aşağı. Sonra bayağı bir yağmur yağdı o zamanlar. Kar mar yağınca çatı iyice akıtmaya başladı. Dedik böyle böyle burayı yaptırın. Hem de şöyle bir şey var. Diğer çatıdan bizim çatıya fare geliyordu. Ben o eve yapışkan almaktan artık iflahım sökülmüştü. Fareyi yakalarım 2 gün sonra fare. Fareyi yakalarım 2 gün sonra gene fare. Hem de şöyle bir şey oldu. Yeni buzdolabım, <laughs> yeni buzdolabım artık yeni buzdolabım değil. <laughs> Eskiden buzdolabımdı. <laughs> Şöyle bir şey oldu. O akıtan yer tam da buzdolabının üstünden akıtıyordu. Mutfaktan akıtıyordu. Bir de odadan akıtıyordu. Sonra odadan akıtmamaya başladı. Mutfağa daha çok su bastı. Bu sebeplerden dolayı oradan çıktık hamsiler. Yani güzel bir evdi de işte. Tesisatı bir de eskiydi oranın böyle. Eski zaman şalteri böyle taş şalterler. Onlara şimdi var mı anasını satayım ya. <laughs> Kaç yılındayız? 2021 yılındayız abi. Böyle saçmalık olur mu?
Neyse Şükran'ım da öyle gitti abi. Saatim kırıldı. İçerideki saat de kırıldı. Bu buraya geldik millet. Bu da kafayı yemiş. Motoru arızalandı herhalde. Ben bu saati yapıyorum. Saat duruyor. Bir sonra çalışıyor. Bir şeyler oluyor. Bu da kafayı yemiş. <laughs> Evde herkes kafayı yemiş. Kolilerin hepsini açmadım. Acaba kırılan bardaklarımız var mı bilmiyorum. Annem buradan çıkmak istiyor. Buraya internet olmuyor. Daha önce söylemiştim millet. Burada kutu yok. Yani hat kutusu yok. Şu karşıda var, orada var, burada var ama burada yok. Bu arka taraflarda da galiba kutu yokmuş arka mahallede. Hem altyapı yok hem kutu yok. Kutu nerede? Hani bu kutu? Neyse ben burayı tuttuğum zaman sormuştum internet oluyor mu diye. Bana oluyor dediler ama olmuyormuş. Neyse işte hamsiler, internet olmadığı için sıkıntılar sıkıntılar. Bir de geçen gün yıkanacaktım. Bu şofben kablosunun takıldığı elektriğe bağlı olan yer yandı. <laughs> Komik değil. Sinirden gülüyorum zaten. Yandı. Bir duman çıktı oradan. Tam da duşun içine girmişim. Daha yeni suyu açtım. Gireceğim işte, yıkanacağım. Açtım suyu abi. Oradan bir püf diye bir duman çıktı. Bir de bir ses çıktı. Bir yana kokay. Hemen korkudan kapattım onu. Kaçtım içeri. Onu da yaptırtacağız. Geri zekalı, eve adam gibi bakmamışsınız, bir de kiraya veriyorsunuz. Yazık ya. Yazık onlara yazık. Para helal olmuyor bence. Buraya geldik millet. Mahallede bir sorgu sual. Hala soruyorlar. İşte sen kimsin? Nereden geldin? Bir tane kız takıldı peşime geçenlerde. Daha doğrusu geçenlerde dedim. İşte internet ilk yaptırmaya çalıştığım zamanlar. Şu an internetim yok. Dondurdum interneti. Bir de dondurma parası veriyorum ona. Ödemediğim şeye para veriyorum. Daha doğrusu kullanmadığım şeye. Kafam karıştı. Sinirden konuşamayırım. Neyse muhtara gittim ben. Abim dedi ki bu muhtara git ilk geldiğimiz zamanlar. Konuş dedi, muhtar belki yaptırabilir. Onların işte mahalleyle ilgilendiği için daha belki hızlı yaptırabilir. Bizden önce yaptırabilir diye söyledi. Gittim muhtara, muhtarla konuştum işte. Muhtar da orada da yok, burada da yok. İşte derdi o kadar ama yapmadılar falan diye zırladı. Orada da bir tane kız vardı. Küçük yani zibidi. <laughs> Zibidi. Takıldı peşime işte soru sormaya başladı. Bu da meğersem ha bu aşağıda bir tane karı var. Sümüklü karı. Onun halası mı yengesi mi ne bir şeysi. O kız işte o kız onun torunu mu ne bir şeysi oluyor. Bu yengesi mi neymiş işte. Her neyse işte sen nereden geldin, işte kaç yaşındasın falan fıstık. <clears throat> Ayrı sorusuna tutay benim. Ben anladım bunun ağzımı aramaya çalıştığını.
Ondan sonra geldim. Bir de kız ne diyor millet biliyor musunuz? Evinize gelebilir miyim? <laughs> Bunlar deliymiş galiba. Bu ev sahibinin kızı dedi bana. Bunlar galiba deliymiş. Herkesin evine gidiyorlarmış. Ben dedim evime gelemezsin. Ben kimseyi evime kabul etmiyorum. Halbuki kabul ederim de sen kimsin ki seni evime alacağım? Daha dün, daha yeni tanımışım. 2 dakika önce tanıdığım adamı ben evime alırsam oho benim işim var ha. Öldürürler mi, keserler mi, katil mi, sapık mıdır nedir belli değil. Kız ama hiç böyle küçük kız gibi değil ha. Yani bildiğin dulgare. <laughs> Bir de şöyle bir şey var hamsiler. Şimdi diyorum ya size bunlar ahiret sorusu soray diye bu mahalledekiler. Hiçbir mahallede bununla ben yaşamamıştım. Burada yaşadım. Bunlar böyle sahipsiz kızları mı ne evlendiriyorlarmış, kaçırıyorlarmış. Ben duyduğumu söylüyorum. Gerçek midir bilmiyorum ama böyle yapıyorlarmış. Beni çok sorguya tutuyorlar. İşte annen nerede, işte kardeşleri nerede falan diye. Annem şimdi sürekli evde oturduğu için göremiyormuş onu. Arada cama falan çıkıyor, balkona. Neymiş efendim? Sen nereden geldin? İşte kimsin falan fıstık. Eğer sahipsizsem evlendireceklermiş beni. <laughs> Neyse. Bir gün millet doğum günümüzü mü ne kutluyoruz? İrem'i çağırdım eve. Doğum günümüzü geç kutladık aynen. İrem'i çağırdım eve. Geldi işte Berra ile geldi. Berra'yı görmüştünüz. Şu botanik videosu ve Uzungöl videosunda var ya küçük kız. <laughs> Tatlı bir kız. Berra ile İrem'i çağırdım eve. Pasta masta kestik işte. Sonra çıktık abi üstteki karı ev sahibinin kızı da görmüş İrem'i, diyor ki o kadın kimdi? <laughs> Arkadaşıma kadın dedi. İrem şimdi benden büyük durduğu için, daha doğrusu benim yanıma gelen herkes benden büyük duruyor. Çünkü ben küçük görünüyorum. Onlarda sıkıntı yok. Bende sıkıntı var. Küçük görünen benim. Halbuki İrem'le aramızda bir yaş var. O benden bir yaş küçük. <laughs> Evet, acı bir gerçek. Ben bir yaş büyüğüm. Ben daha yaşlıyım. Ama genç duruyorum. Her neyse. Bir de bunlarda böyle saçma bir şey var. Her geleni sorguya tutarlar. Şimdi benim evime gelene de sorarlar. Yok işte bu kimdi, o neydi, o neden geldi, bu neden yaptı, bu neden gitti. Faturasını bile bana sorar. Senin faturan, sen kendin baksana. Bana ne senin faturandan? Değişik tipler yani. Ben bu kadar ev gezdim, böyle bir saçmalık görmedim. <laughs> Neyse ondan sonra bu bizim millet arka taraf mutfak, banyo, arkada bir tane oda var, karanlık oda. Yani satanistlerin şeyi gibi. Ayin yapma yeri gibi. <laughs> Mutfak, banyo, tuvalet, bir de o oda. <clears throat> Oralar böyle bir kaya var orada. Kayaya bakıyor. <clears throat> İşte kaya oraya bakıyor ama karanlık yer. Abi tuvaletteyim bir gün.
Bir adam sesi. Adamlar orada içki mi içiyor ne oluyor bilmiyorum. Orada oturup çıkıp oturabiliyorsun. Neyse hemen kaçtım bu yana. Birkaç zaman sonra annem gitti. Annem tuvaletteyken biri cama vurmuş. Tuvaletin camına. Bak şimdi. Kadın korktu tam. Benim annem de panik atak hastasıdır. Kalbi var. Panik atağı da var. Korkmuş. Hemen çıkmış tuvaletten. Neyse ben de şöyle bir şeye karar verdim. Daha doğrusu yapıyorum. Saat 3-4'lerde camı kapatıyorum. Gazeteyle kapatıyorum. Gündüzleri açıyorum. Hava alsın diye. Burada öyle bir şey ki cam aç kapa. Onu da kırmışlar. Yarısı kırık. <clears throat> Oradan da bakıyor işte sapık mıdır nedir o da belli değil. Ne halt oldu. Herif geçen gün burada maç mı ne vardı? Herif burada silah atay. Bir de diyorlar ki bizim mahallemiz iyidir. Belli. Benim hiç gittiğim bir mahallede yanımın tam burnumun dibine silah atmadılar. Hiçbiri de gelip tuvalet penceresinden içeri bakmadı. Hatta cama vurmuş. O sapık artık kimse annem diyordu ya. Daha doğrusu annem tam görememiş bunun yüzünü. Sadece elini falan görmüş. Ben de geçen gün gördüm. Yine tuvaletten, ben tuvaletin çöpünü mü değiştirecektim? Evet, tuvaletin çöpünü değiştirecektim. Orada bir adam gördüm. Yüzünü göremedim, arkasını görebildim. Değişik bir yer ya burası. Karı da takmış bana o demin zibidi kız dedim ya millet. Karı da takmış bana. Geçen gün geçiyorum şuradan. Görmüş beni işte yanındaki küçük kızlara diyor ki işte diyor selam da vermiyor. Kafayı dikmiş yere gidiyor. Sanki sana ne? Ben sana selam vermek zorunda mıyım? Sen kimsin? Sen bana hoş geldin dedin mi bu mahalleye geldiğimde? Direkt ahiret sorusuna başladı. İşte adın ne, bu ne, şu ne, yaşın kaç işte bilmem ne. Salak bunlar ya. Cidden salak bunlar. Taşındığım en saçma ev. Saçma ev. Daha doğrusu anneme göre uğursuz burası. <laughs> Anneme göre burası uğursuz arkadaşlar. Ama bir yandan da doğru diyor. Ya bu eve gelmeden önce hiç böyle saçma şeyler yaşamamıştım. Galiba geçenin dediği gibi olabilir. Uğursuzluk diye bir şeye inanmıyorum ama olabilir yani. Çünkü diğer evlere baktığımda hiç böyle saçma bir olay yaşamamıştım. Bu kadar olaylar üst üste yaşamamıştım. Nedir bu yol? <laughs> Kendimi mi okutsam, ne yapsam, kurşun mu döktürsem? Kafamdan aşağı. Bir arada şey vardı. Kurşun dökme uygulaması vardı. Kafana tutaydın güya kurşun dökülüydü. <laughs> Bir ara millet ben bunu denedim. Tamam mı? Bilmem kaç senesiydi, unuttum. O zamanlar bu Android telefonlar yeni çıkmıştı. O zaman denedim. Abi bu kurşunu kafadan güya döküyse bir başım ağrıdı var ya. Uygulamadan başım ağrıdı ya. Bu nasıl saçma bir şeydi. Tövbe yarabbim. Acaba ondan sonra mı benim ne bileyim hayatımda felaketler Aynen o kurşun olayından sonra benim hayatımda felaketler başladı. <laughs> Uğursuz uygulama, uğursuz ev. <laughs> Bir de millet, ben 1-2 ay önce bir kaza geçirdim. Neyse, anlatmışken hepsini bu videoda anlatayım ve tek tek video olmasın. Ben şimdi dışarı çıktım. Nereye gidiyordum? Postaneye mi gidiyordum ne? Bir şey ödemeye gidiyordum ya da pazara mı gidiyordum? Hatırlamıyorum. Ben bayağı ilerledim. Yola çıktım. Karşıya geçecektim. Bir tane araba geliyor. Ama yavaş geliyor. Ben de böyle geçtim geçtim. Tam böyle kaldırıma geleceğim. Sen araba bir anda hızlan bana çarp. <gasps> Size anlatamam. Bacağıma bir vurdu. Daha doğrusu araba şöyle vurdu bana. Böyle geldi, ben böyle oldum. Böyle yere uçtum. Ayağım çok kötü oldu. Bacağım daha doğrusu. Lastik izi bacağımda çıktı. Onu geçtim. Ben orada bacağımla uğraşırken bir tane amca da arabanın sahibine bağırdı. Herif durdu. Normalde gidiyordu ha. Bana çarptı gidiyordu. Çıktı arabadan bir tane zibidi. Daha doğrusu önce sürücünün yanındaki zibidi çıktı. Ondan sonra sürücü çıktı. Bıyık altı gülüyorlar. Artık içmiş mi ne halt yemişlerse. Gülüyorlar. İşte bir şey oldu mu dedi sürücü. Böyle gülerek dedi ama. Ben de cevap vermedim, koydum yola gittim. Yani heriflerin tiplerinden ne oldukları belli. Şimdi polise gitsem bu salaklarla uğraşamam ben. Her neyse yürüyorum yolda ama nasıl bir canım acıyor var ya. Kalbim o an acıdı, kalbime de vurdu. Araba şöyle vurdu bana, soluma vurdu. Komple solum gitti benim. O an tansiyonum da düştü galiba. Ben başım falan döndü. Böyle birkaç dakika durduktan sonra düzeldim. Yoluma devam ettim işte. <laughs> O sırada da ne yapıyorum biliyor musunuz? Salaklık bende. Panik atak hastası annemi arıyorum, diyorum ki anne <laughs> sana bir şey anlatacağım ama sakın telaş etme. <laughs> Dedi ne oldu? Dedim bana araba çarptı. <laughs> O kadar rahatım ki bak. Bana araba çarptı ama sakın panik etme. <laughs> Panik hastası. Panik atak hastası kadın. Sonra işte dedi doktora git falan, bağırıyor bana telefonda, gitmedim doktora. Sonra İrem'i aramış. İrem de <laughs> diyor ki sana hakkımı helal etmem, git doktora kızım, ciddi bir şeydir falan dedi. Yine gitmedim. Ondan sonra gittim pazara, döndüm eve. Açtım pantolonu, indirdim pantolonu aşağı. Bir baktım bacak kanay. <laughs> Bastım ona kolonyayı. <laughs> Cidden ilk yardım bilgim sıfır. Ona bir kolonyayı bastım ya. Üf. Bir acıyor, bir acıyor. Tekerlek izi de duruyor. Allah'tan kalbime bir şey olmadı. <laughs> Kalbime de bu çarptım. Göğsüm çok kötü acımıştı ama ya. Bacağım da çok kötü acımıştı millet. Her neyse o kazayı öyle atlattım.
Ondan sonra millet bir gün yağmurlu hava, çöp atmaya gidiyorum. Ayaklarım ıslanmasın diye de ayakkabı giydim. Burası rampa şimdi. Böyle bir dik bir rampa ki buradan çıkana kadar geberiysin. Nefes nefese kalıyorsun. Sağlıklı bir adam bile geberir. <clears throat> İniyorum aşağı çöp atmaya. Çöp de yolun yarısına bir daha ineysin çıkaysın. Uzak yani. Buradaki çöp de uzak, oradaki çöp de uzak. Abi inerken bir kaydım, bir göt üstü düştüm. Uf, sırtımdan aşağı bir su oldum. Neden böyle saçma şeyler benim başıma geliyor? Ayakkabılar kaydı. Çok kötü ıslandım. Öyle canım acıdı ki. Ondan sonra birkaç ay sonra yine bak. Birkaç ay sonra mıydı? Yok. Birkaç hafta sonra lan. Yine yağmur yağıyor bak. Bu sefer dışarı çıkacağım. Şemsiye elimde. Buradan aşağı indim. Şimdi bu rampanın yanında bir tane merdiven var. Oradan da çıkabiliyorsun. Dedim ben merdivenler tarafından gideyim de. Şimdi rampadan kaydığım için dedim bari merdivenlerden ineyim. Abi tam merdivenin burasına bir geldim. Ne olduysa ben kendimi merdivenin üstünde buldum. Düştüm. O iz hala duruyor bacağımda. Sağ bacağımda çarptım taşa. O hala iz duruyor da diğer araba izi geçti. Lastik izi geçti. Sol bacağımdaydı. Bu sağ bacağımda. O morluk hala duruyor. <clears throat> Çok kötü taşa vurdum. Ayakkabı kaydı. Rampasının da anasını satacağıma. Buraya gelip geleli kafamı kendimden kalmadım. Ya. Geçen gün omzuma kuş sıçtı. <laughs> Komik ama yani <laughs> ne bileyim. Belki şu an gülüyor olabilirsiniz ama bunlar var ya. <laughs> Bunları yaşayınca insan bir garip oluyor. <laughs> Ben sinirden gülüyorum. Abi nerede bir felaket var başıma geliyor ya. O geçen gün o sidikli kız dedim ya millet. Geçen gün o sidikli ya bu yukarıda gördüm. Bana Ayşe diyor bir de. 12 yaşında mı 10 yaşında mı ne? Sanki ben onun arkadaşıyım. Ayşe Ayşe falan dedi bana. Dedim abi buradan yürü git. Seninle uğraşamam. Cidden dul karı gibi bir kızdı ya. Ne biçim kızdı o? Şeytan karı. <laughs> Şeytan kız. İlkokula mı? İlkokul 4'e mi 5'e mi ne gidiyor ama büyümüş de küçülmüş ha. Dili de pabuç gibi. Kolum gibi. İki kolum gibi dili var. Bildiğin dul karı. Böyle felaketler yaşadık hamsiler. Asıl felaketi size anlatmadım. Bu yukarıda üst katta bir karı vardı. Kiracı. Tabii o taşındı. Onun yerine başkaları geldi ama onun da ondan farkı yok gelenin. Bunun kocası elektrikçiydi. Biz geldiğimizde ev sahibinin kızı dedi ki şofbeninizi taksın o. Neyse şofbeni taktı. Evin birkaç yerinde bir elektrik işi vardı. Onları da yaptırdık. Dedim ki, daha doğrusu annem dedi ki bu bizim buzdolabı kaydı ya ebesine. Boyası moyası gitti çizildi. Anası kaydı dedim. Boyasan ne olacak? Bu iflah olmaz bu. Hurda oldu buzdolabımız. Neyse. Dedi ki sana para veririm.
Buzdolabını boya. Adam bir gün geldi millet bir akşam. Karısının da haberi yok. Daha doğrusu buraya geldiğini karı biliyor ama karı adamla gelmiyor. Adam da diyor ki bize karım gelecek, karım gelecek. Dedik gelsin buyursun. Bizim senin karından seninle ne işimiz var? Neyse meğersem karı bunun gelmesini istemiymiş. Ondan kavga edilir evde. Evde bir kavga, bir gürültü. İşte bardak çanak yere dökülüyor, kavga edilir. Neyse. Ben anladım ama anneme dedim böyle böyle bu karı istemiyor. Sonra geldi o adam işte o akşam boyayacak dolabı. Biraz sıktı sprey ama yetmedi ona, herhalde 10 kutu boya lazım boyamak için. Sıktı sıktı boyayı bitirdi gitti. Sonra üstte de karının akrabaları mı ne bir şeyleri var. Bir kavga bir gürültü. Yine bizim yüzümüzden ha. Buraya geldiği için. Karının bu yüzden bağırdığını biz bilmiyorduk. Bize dedik aralarında bir kavga var. Meğersem karı buraya gelmesini istemiyormuş. Karı geldi aşağı millet, adam çıktıktan sonra geldi. İşte siz dedi benim deli olduğumu bilmiyor musunuz? Sana ev sahibi söylemedim mi? Benim kocamı niye çağırıyorsunuz? Yuvamı yıktınız. Annem de kalp hastası kadın, o an bir panikledi. Panik atağı da var. Hipertansiyonu da var. Annemin bir sürü hastalığı var. Neyse. Dedik biz öyle bir biz dedik bilmiyorduk, istemediğini bilseydik asla çağırmazdık falan. Parasını verecektik ya dolabın boyama parasını. Neyse karı işte bağırdı bağırdı gitti yukarı. Yuvasını yıkmışız güya. <laughs> Neyse o karı buradan taşındı millet. Kocasını da polise vermiş karı. Aralarında bir kavga olmuş, polise vermiş. Ulan senin yuvanı kim yıksın? Yuvanı kendin yıktın. Böyle salak kişilerle muhatap oluyoruz. Buradan çıkacağız hamsiler. Ev arıyorum. Hem mahalleyi sevmedik, hem internet olmuyor, hem de evde sıkıntılı. Her neyse hamsiler, bu da böyle bir saçma olaylardı. Cidden çok saçma şeyler oldu ya. Onu da geçtim anasını satayım, burada adam inek bakıyor. Lan Trabzon göbeğindesin, inek bakmak nedir ya? Bir tane de olsa neyse. Tavuk bakaylar, bir tanesi keçi bakay. <laughs> Nasıl bir yer lan burası? İşte bir kendimize uygun bir ev bulursak çıkacağız hamsiler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.